Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi yüz seksen sekizinci ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Mallarınızı aranızda haksız sebeplerle yemeyin. İnsanların mallarından bir kısmını bile bile günah işleyerek yemeniz için onu hakimlere rüşvet yoluyla aktarmayın. İniş sebebi Eşcaoğlu Abdan el-Hadremi, İmrül Kays el-Kindi üzerinde malı hakkı bulunduğunu iddia ederek davacı sıfatıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e başvurdu. Davalı olan İmrül Kays bu iddiayı red ve inkar etti. Davacı iddiasını tekrarlayınca davalı yemin etmek istedi. Bu nedenle yukarıdaki ayet indirildi. Ayetin taşıdığı anlamın özeti. Üzerinde başkasına ait mal bulunur da bu konuda yazılı bir belge ya da şahit bulunmaz ve bu nedenle borçlu inkara sapar. Hak sahibi hakkını almak için hakime başvurur. Davalı haksız olduğunu bildiği halde batıl sebeplere tutunarak inkarda direnir ve yemin ederse hem zulmetmiş hem de büyük bir günaha girmiş olur. Zalim ve haksız olduğun halde sakın davacı ve davalı olma sözü İslam'ın ahlak ölçülerinden biridir. İlgili hadisler: Ben de ancak bir insanım, davacı ile davalı bana gelirler, biri delilini getirmede diğerinden daha güzel ve kuvvetli anlatır da ben ondan yana hükmederim. O halde kimden yana bir Müslümanın hakkıyla hükmedersem bu ancak ateşten bir parçadır. Ya onu alıp taşır ya da bırakıp ayrılır. Şüphesiz ki kanlarınız, mallarınız, ırz ve namuslarınız birbirinize haram kılınmıştır. Hukuki yönü. Mallarınızı aranızda batıl sebeplerle yemeyin. Haksız sebeplerle çevresini yaptığımız batıl, bir bakıma başkasının malını haklı bir karşılık, yasal bir neden olmaksızın yemektir. İslam hukuku kayda değer bir karşılık olmaksızın başkasına ait malı almayı, kullanmayı sahibinin rızası alınmamışsa kesin olarak haram kılmıştır. Ayetteki mallarınız tabiri ümmetin tamamını ve her çeşit malı kapsamaktadır. Ancak şer'i bir nedene dayanılarak zekat, nafaka, öşür, diyet, vergi gibi alınan mallar bu hükmün dışında tutulur. Haklı bir karşılık olmadan alınan nakit ve malları müfessirlerimiz aşağıda belirttiğimiz gibi birkaç madde halinde sıralamışlardır. bir. Faiz ver, verip almak. Çünkü bu karşılıksız alınan ve haklı bir nedene dayanmayan fazlalıktır. iki. Hakimlere, devlet yetkililerine haksız bir davayı ya da yasal olmayan bir işi kendi lehine sonuca bağlamak için aktarılan mal ve para. Bu da karşılığı olmayan bir maldır ki rüşvet kapsamına girer. Gerek hakim gerekse diğer devlet görevlileri millete hizmet etme karşılığında hazineden para almaktadırlar.
üç. Geçimini kazanıp sağlayabilen ve çalışma gücünde olup zekat alacaklar sınıfına girmeyen kimsenin aldığı zekat ve sadaka. Bu durumda olan fakirin hakkına el uzatmıştır. Aynı zamanda bunun şer'i bir karşılığı da yoktur. dört. Okuyup üflemek, muska yazmak, cinleri toplayıp kaybolan eşyadan haber vermek, türbelerin toprağından ve eskimiş örtülerinden dilek sahiplerine dağıtmak suretiyle her birinin karşılığında mal ve para almak, bunlardan hiçbirinin satışına, şifa ve teberrük niyetiyle dağıtılmasına, cinler aracılığıyla kaybolan eşyayı bulmaya, meydana gelen ruhi hastalığın nedenini bu yollarla tespite çalışmaya İslam şeriatı cevaz vermemiş ve bunları büyük günahlardan saymıştır. beş. Bir malı olduğundan daha iyi ve daha yararlı gösterip alıcısını büyülercesine aldatarak fahiş fiyatlarla satışını sağlayıp elde edilen kazanç değerinin üstünde alınan fazlalığın şer'an bir karşılığı yoktur. Bu bakımdan e, gabn-ı fahiş yani fahiş fiyatla mal satmak haram kılınmıştır. Bu konuda beldenin örfüne ve devletin örfe uygun tespitine uymak gerekir. altı. Mahkemede yalan yemin, parayla tutulmuş tanık ve benzeri haksız yollarla davayı kendi lehine çevirip elde edilen mal ve benzeri haksız menfaatler. Hakimin delil ve belgeleri dikkatle, dikkate alarak verdiği karar hiçbir zaman haramı helal, batılı hak kılmaz. Çünkü hakim zahire bakarak hükmeder. Yukarıdaki hadis-i şerif bu konuda bize yeterli delildir. Hakim de bir insandır, hata yapabilir. Bir davada en adil hükmü insanın kendi vicdanı verir. Tabii gelişen bir vicdan, vicdan varsa. yedi. Meslek ve iş adamlarının simsar tutup alıcıyı ve ihtiyaç sahibini aldatmaya, başkasının alım satımına engel olmaya kalkışmaları da bu cümledendir. Avukatlık mesleğinin önemi. Haklıyı haksızdan ayırt etmek, haksızlığa uğrayanın hakkını sonuna kadar savunmak, haksızı mahkum etmek elbette ki övgüdeğer bir fazilettir. İslam'ın iki ana kaynağının ruhu her zaman bu fazileti emreder. Aksi bir yol tutanları kınar ve haksızlıktan yana olanları telin eder. Diyebiliriz ki hukuki mesele ve anlaşmazlıkları adalete uygun anlam ve biçimde çözümlemeye yetkili ve vesile olan avukat çok duyarlı bir sorumluluk üstlenmiş bulunuyor. Meslek olarak avukatlık, haksızlığa uğrayanı savunma, anlaşmazlıkları hakkaniyet ölçülerine göre çözümleme düzey ve doğrultusundadır. Bu nedenle de en zor ve fakat en faziletli bir meslektir. Ancak haksızı haklı göstermeye çalışmak, cani ve ırz düşmanını namuslu tanıtmaya gayret etmek, mesleğin kutsiyet ve faziletiyle bağdaşmaz.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu mesleğe zaman zaman işarette bulunarak hem övmüş hem de büyük bir sorumluluk taşıdığını dikkatleri çekmiştir. Hakkı söyle, e, söylemeyip susan kişi dilsiz şeytandır. Haceti, dert ve davasını yetkili makamlara ulaştırmaya güç yetiremeyen kimsenin hacetini siz ulaştırın. Kim hacetini ulaştırmaya güç getiremeyen kişinin hacetini sultan, devlet yetkilisi ya da ilgili zata ulaştırırsa Allah-u Teala kıyamet günü onun ayaklarını sırat üzerinde tespit eder, kaydırmaz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ne ona zulmeder ne de onu haksızlığa uğramaya terk eder, yardımsız bırakır. Kim kardeşinin haceti, dert ve davasını yerine getirip yardımcı olursa Allah da onun hacetinde kendisine yardımcı olur. Kim haksızlığa uğrayan kimseyle hakkını ispat edinceye kadar yürürse Allah onun ayaklarını ayakların kayacağı günde sırat üzerinde tespit eder. Allah'ın sadece insanların işlerini, dert ve davalarını görmek için yarattığı öyle kulları var ki, insanlar işlerinin düzelmesinde onlara koşup yardım isterler. İşte o kullar Allah'ın azabından güven içindedirler. O halde kim hukuki bilgi ve tecrübelerini adaletin gerçekleşmesi yolunda haksızlığa uğrayandan yana kullanır, bile bile haksız ve mütecavizin e, suçsuz olduğunu savunmazsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu müjdesine layık görülmesi umulur. Rüşvetin sosyal yapımız üzerindeki olumsuz tesirleri. Yerine getirilmesi hususunda kanuni yollar açık bulunduğu, ilgili görevlinin yapmasında <clears throat> yasal bir sakınca olmadığı veya kanuni yollar yapalı, yollar kapalı olduğu, yapılmasında kanuni sakınca bulunduğu halde yaptırılmak istenilen bir işte kanun dışı kolaylık sağlamak için birine paraya da mal vermek rüşvettir. Devlet çarkında işlerin bu yoldan çözümüne kapı açmak, sosyal yapımızda, ahlak anlayışımızda yıkım yapar. Bunu şöyle sıralayabiliriz. Devlet otorite ve itibarını sarsan, idarenin tarafsız çalışmadığı endişesini doğurur. Fertlerin kanuna ve uygulayıcılarına olan güvenini yıkar. <clears throat> Ara yere üçüncü şahısların birer parazit gibi girip çıkar sağlamasını kolaylaştırır. Yasaların sağlıklı biçimde işlemediği kanaatini uyandırır. Adalet terazisinin hakkaniyetle elde tutulmadığı inancını yaygınlaştırır. Toplum arasında güvensizlik doğurur, haklıyı haksız durumuna sokar. Her ne kadar rüşvet konusunda bir veren bir de alan varsa ve bunların fiili bağımsızsa da ortada zorlayıcı bir neden olmadığı takdirde her ikisi de hem Allah katında hem kanun karşısında suçludur. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz rüşvet hakkında yirmiye yakın hadis söylemiştir. Biz sadece iki tanesini nakletmekle yetiniyoruz. Allah'ın laneti rüşveti verenin de alanın da üzerinedir. Rüşveti veren de alan da ateştedir.
Ayetler arasında bağlantı. Yukarıdaki ayetle oruçtan, Ramazan ayının özelliğinden, ruhları cilalayıp ferahlatmasından söz edildi. Bu arada ilahi ruhsata yer verildi ve oruç ayında indirilen Kur'an'ın insanlar için doğru yolu gösterici olduğu, eğriyle doğruyu, hakla batılı kesin hatlarla ayıran hidayet belgeleri niteliğini taşıdığı, kısaca Kur'an'ın insanlar için hidayetin yani doğru yolun ve mutlak saadetin ta kendisi bulunduğunu açıkladığı ve çok kısa fakat özlü cümlelerle geniş anlamlı bir tablo sergilendi. Sonra Allah Celle Celaluhu'nun bu ölçü ve manada inanan kullarına çok yakın olduğu, iç temizliğinde çok etkili olan oruç ibadetinin yüksek hikmetine eriş, erişenlerin herhalde dua ve niyazlarının iyi karşılık göreceği belirtildi. Oruçlu günlerin, gecelerindeki zorluğun kaldırıldığına, nefis terbiyesinde başarılı olanların başkasının malını haksız nedenlerle yemeyeceğine, adalet ve hakkaniyet ölçülerinin bozulmasına yol açan rüşvetten şiddetle kaçınılmasının gerekli olduğuna dikkatler çekildi. Aşağıdaki ayetle de belirtilen yoldan asıl amacına ulaştırılan orucun bu defa vakti üzerinde duruluyor. Onun ve hac aylarının tespiti konusunda dünyanın çeşitli ülkelerinde yaşayan Müslümanlara kolaylık olsun diye hilallerin vakit ölçüleri olduğu bildiriliyor. yüz seksen dokuzuncu ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Sana hilallerden soruyorlar. De ki, o insanların yararını ve bir de hac için vakit ölçüleridir. İyilik ve ibadet evlere arkalarından gelmeniz, girmeniz değildir. Fakat gerçek iyilik, kötülüklerden sakınıp korunan kimsenin bu ölçü ve anlamda olan iyiliğidir. Ve artık evlere kapılarından girin. Allah'tan korkup onunla korunun ki kurtuluşa eresiniz. İniş sebebi, Ashabtan Cebeloğlu Muaz radıyallahu anh'ın bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e şöyle dediği rivayet edilmiştir. Ey Allah'ın Resulü, Yahudiler durmadan bizden şu hilallerden soruyorlar. Nedir bu ayın bazen incelip bir hurma çubuğu durumuna gelmesi, sonra da yavaş yavaş büyüyüp yüz yuvarlak olması ve tabii tekrar noksanlaşıp yine bir önceki durumuna gelmesi? Bu soru üzerine yukarıdaki ayet indirildi. İbn Abbas radıyallahu anh, Katade ve Rabi'den yapılan rivayette ise Müslümanlardan bir cemaat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sordular. Neden ay iki gece çok incelip ne sabah ne de akşam görünmez duruma gelir? Sonra yavaş yavaş büyüyüp tamamlanır. Neden ayın durumu güneşe benzemez? Yani güneş noksanlaşmaz, incelmez, hep aynı durumda kalır. Bu soru üzerine yukarıdaki ayet indirildi.
Tarihi yönü, Buhari ve Ebu Davud'un, İbn Kesir ve İbn Cerir'in tespitine göre Medineli Ensar bu ayet inmeden önce hac niyetiyle ihrama girip evlerinden çıktıktan sonra dönüşlerinde evlerinin kapılarından değil arkasından ya merdivenle ya da bir delik açarak içeri avluya girerler ve böyle yapmayı hac ile ilgili bir ibadet ve iyilik sayarlardı. Onların bu konudaki inancı şöyleydi. Hac ve umreye niyet edip tekbir, tehlil ve telbiye getirerek ihrama girdikten sonra artık onlarla gök arasında bir perde ya da engel girmemeliydi. Bu nedenle evlerinde ihrama girip dışarı çıktıktan sonra bir ihtiyaç için tekrar eve dönmeleri gerektiğinde evin tavanını kendileriyle gök arasında bir perde sayar, bu yüzden üstü açık avluya arka taraftan bir merdiven marifetiyle ya da bir delik açarak girerlerdi. Yukarıda da belirtildiği gibi onlar buna benzer birçok adetleri hac ibadetinden kabul eder, sıkı sıkıya bağlılık gösterirlerdi. Cenab-ı Hak bu durumda da evlere kapılarından değil arkalarından girmenin ibadet ve gerçek iyilik olmadığını, asıl iyilik ve itaatin Allah Celle Celaluhu'dan korkup yüksek saygı duygusu içinde günahlardan ve kötülüklerden sakınmak olduğunu açıkladı. Çünkü İslam dini şekilden fazla niyet ve manaya bakar. Nitekim hadis-i şerifte şekle bağlılığın daha fazla bir anlam taşımadığına dikkatler çekilerek şöyle buyruluyor. Allah şüphesiz ki sizin suretlerinize, şekil ve kıyafetinize, mal ve servetinize bakmaz. Ama O ancak sizin kalplerinize ve amellerinize bakar. Kurtubi, Fethül Kadir ve İbn Cerir Taberi'nin tespitine göre Hudeybiye yılında Hicri altıncı yıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz umre için ihrama girip tehlil ve tekbir getirdikten sonra dışarı çıktı ve az sonra tekrar evine döndü. Ansar'dan Selemoğullarından bir adam da ihramlı vaziyette Peygamberimizin arkası sıra içeri girdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona neden adetinizi bozup evin kapısından içeri girdin diyerek onu gerçek iyiliğin bu olmadığı konusunda kapalı ve dolaylı bir yoldan uyararak sordu. <clears throat> Siz ihramlı vaziyette girdiniz de ondan diye cevap verdi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ama ben Ahmet'im, yani Kureyş kabilesindenim. Adetimiz sizin adetinize uymaz bu konuda buyurdu. Bu kez adam şu cevabı verdi. Benim dinim sizin dininiz. Yani benim dindarlığım sizin dindarlığınız gibidir. Yani dinde biz size uyarız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onun bu cevabı üzerine bir şey demedi. Sonra da konumuzla ilgili ayet indi. İlgili hadisler.
Allah hilalleri insanlar yararına vakit ölçüleri kılmıştır. O halde hilali gördüğünüzde oruç tutun ve yine hilali gördüğünüzde iftar edin. Hava size karşı kapalı, bulutlu, sisli olursa otuz güne sayıp tamamlayın. Allah hilalleri yani vakit ölçüleri içinde yaratmıştır. Hilali gördüğünüzde oruç tutun, yine onu gördüğünüzde iftar edin. Hava size kapalı olursa sayıyı otuza tamamlayın. Hava size karşı kapalı olursa ona göre hesaplayın, takdir edin. Bu hadis yılın çoğunda hava kapalı geçen bölgelerle ilgilidir. Oralarda hava kapalı olduğu takdirde sayı otuz olarak tamamlanmaz, hesaba başvurulur. Rasathanenin tespitiyle amel edilir. İbadette kolaylık prensibi. İslam dini ve onun tebliğcisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, insan ömrüne zaman kavramına değer verir, sayılı günlerden e, ibaret olan bir ömrün boşa gitmemesine özen gösterip iki türlü ibadet ölçü ve anlamını getirir. Bunun için emir ve tavsiyelerde bulunur. İnsan ruhunu yüceltmek, dimağını berraklaştırmak, vicdanını yeterince geliştirmek, madde ile ruh, dünya ile ahiret arasında denge ve uyum sağlamak ve de yaşamın gerçek düzenini oluşturmak için iki türlü ibadete yer verir. Ruhi yapımızdaki boşluğu doldurmaya, diğer bir deyimle ruhi gereksinmeyi karşılamayı ve bu doğrultuda ahiret saadetine kapı açmayı, sonra da bu iman ve bilinç içinde günlük hayatı düzene sokmayı ve yeterince değerlendirmeyi farz, vacip ve sünnet ibadetlerle karşılaş, karşılamıştır. Dünya hayatımızı belirli sınıra kadar götürebilmemiz için de meşru yollardan çalışmayı, ilmi araştırmalar yapmayı, teknik alanda ilerlemeyi ve fakat bütün bunları insanlığın hayrına çevirmeyi getirmiştir. Bu alanda kimseye yük olmadan, başka milletlere köle durumuna düşmeden haysiyetli çalışmayı ibadet sayarken iki ibadet arasında en sağlam bağlantıyı kurmuştur. Ancak bütün bunların yapılmasını emrederken amaca ulaşabilmek için kolaylaştırıcı yolları getirmiş, bıkkınlık verecek, sıkıntı yaratacak, ruhun ve kalbin zevkini öldürecek bütün yolları kapamıştır. Oruç, hac, kadın halleri ve bazı akitler zaman ölçüsüyle ilgilidir ve hatta bazen onunla iç içedir. Bu konularda zaman ölçülerinin matematiksel olarak ele alınmasından bir takım zorluklar ve sıkıntılar baş gösterebilir. Özellikle okumamışlar için içinden çıkılmaz bir durum arz edebilir. Halbuki İslam'ın genel kuralı ibadette kolaylıktır. Bu nedenle ibadetlerin çoğunun kameri aylara göre yapılması emredilmiştir. Güneş yılına ve hesabına göre yapılması için namaz hariç çoğu meselelerde kapı açılmamıştır. Çünkü güneş yılı ancak hesapla bilinebilir.
Ayrıca hac ve oruç gibi iki önemli ibadetin kameri yıla göre yapılması, coğrafi yönden yeryüzündeki farklı ülkelerde yaşayan müminler arasında ibadette de adalet sağlamayı amaçlıyor. Bakara suresi yüz seksen beşinci ayetin açıklamasında bu konuya kısmen yer verilmiştir. Neden bu meselelerde daha çok pozitif ilimlere yer verilmemiştir? Bu soru şöyle cevaplandırabiliriz. Peygamberlerin gönderilmesi, kitapların indirilmesi, fizik, kimya, matematik ve benzeri pozitif ilimler insanlara öğretmek için değil, İnsanları bir olan Allah Celle Celaluhu'ya imana çağırmak, fert ve toplumu bu konuda eğitip düzenli, huzurlu bir dünya oluşturmak, yaratılışımızın neden ve niçinini, esrar ve hikmetini, dünya ile ahiret arasındaki bağı iman ölçüleri içerisinde gönüllere yerleştirmek, dimalara işlemek ve böylece dünya barışını sağlamak içindir. Ne var ki gerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, gerekse tebliğ ettiği kitap, insan aklına ışık tutmak, onu harekete geçirmek, ataletten kurtarmak için pozitif ilimlere zaman zaman kapı açar. Ana fikir ve temel bilgi verir, düşünme imkanı sağlar. Çünkü ilim bize bitkilerin ilk önce nasıl meydana geldiği, ilk insanın nasıl var olduğu hakkında kesin bilgi vermez. Bir takım varsayımlar ortaya atar, fakat sonuca götürmez. Bütün bunları din açıklar ve kesin sonuca götürür. İlahi kitaplarda pozitif ilimlerin detayına inilip yöntemleri açıklansaydı, insan aklını ve iradesini harekete geçirecek nedenler ortadan kalkardı. Çünkü ilim bize bitkilerin ilk önce nasıl meydana geldiği, ilk insanın nasıl var? Hmm. Ay ve aylar. Araplar Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail zamanından beri ay birimi olarak ayın dünya çevresindeki dönüşünü esas almışlardı. Müslümanlar da bu takvim düzenini aynen kullandılar. Çünkü ibadetlerde hem kolaylık hem de eşitlik sağlamak kameri yıla göre mümkün oluyordu. Ay dünya çevresindeki dönüşünü yirmi yedi buçuk günde tamamladığı halde dünyanın dönüş yönüne doğru döndüğü için hilalin iki görünmesi arasında geçen zaman yirmi dokuz gün on iki saat ve kırk dakika kadar tutmaktadır. Böylece on iki ay bir güneş yılından on gün yirmi bir saat on üç saniye eksik gelmektedir. Bu durum otuz bir yılda bir kaydedilmesine neden olmuşsa da oruç ve hac gibi önemli iki ibadetin İslam ülkeleri arasında her dört mevsime, coğrafi yerine ve durumuna göre rastlanmasını sağlamış ve böylece sıcak soğuk mevsimlerin kuzey yarımküre ile güney yarımküre arasında değişik olmasıyla buralarda yaşayan Müslümanlar için ibadette de adalet ve eşitlik esasını getirmiştir.
Bu hesaba göre otuz üç ay yılı otuz iki güneş yılına eşit oluyordu. O yüzden İslam'dan önceki devirde Araplar bazı yılları on üç ay olarak kabul etmek zorunda kaldılar. Resulullah <coughs> sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hutbesinde cahiliye devrinin bu adetinin yersiz olduğunu bildirerek yılın on iki ay olduğunu belirtti. İslam büyükleri başta ikinci halife Hazreti Ömer radıyallahu anh olmak üzere Hicretin on yedinci yılında hicri takvim esasını getirdiler. Hicri takvimde kullanılan ay adları şunlardır: Muharrem, Sefer, Rebiülevvel, Rebiül Ahir, Cemazülevvel, Cemazül Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade, Zilhicce. Kur'an'ın e, dokuza otuz altı suresinde ayların on iki olduğu açık bir şekilde şöyle belirtilmiştir. Şüphesiz ayların sayısı Allah yanında gökleri ve yeri yarattığı günden beri Allah'ın kitabında planladığı üzere on ikidir. <clears throat> Ay yörünge düzlemine göre seksen üç derece otuza eğik bir eksen üzerinde kendi etrafında döner. Dönüş süresi ayın her etrafında dolanma süresine tamamen eşittir. Bu sürenin eşitliği nedeniyle ve dünyaya uzaklığının üç yüz altmış üç bin üç yüz kilometre ile dört yüz beş bin beş yüz kilometre arasında değişmesi sebebiyle hilaller meydana gelir. Ayetler arasında bağlantı. Yukarıdaki ayetle Kur'an-ı Kerim'in insanlık için doğru yolun kendisi bulunduğu, iyiyi kötüden, doğruyu eğriden, imanı küfürden, hakkı batıldan ayırıcı nitelikte indirildiği, bu nedenle Kur'an'ın insanlıktan yana hedef ve amacının bir olan eşi dengi ve benzeri bulunmayan Allah Celle Celaluhu'ya götürmek olduğu, saadetin ancak bu doğrultuda yürüyenlere miras kalacağı belirtildi. Açık ve kapalı sözlerle bu husus en doyurucu biçimde işlendi. Nefsi terbiye eden, ruhu yüceltip olgunlaştıran, orucun şefkat ve merhamet duygusunu bilhassa geliştireceğine dikkat çekildi ve hilallerden söz edilerek hac aylarına atıf yapıldı. Aşağıdaki ayetlerle hac aylarında, özellikle haram aylarında savaşın haram olduğuna işaret edilerek ancak bu hürmeti çiğneyenlere karşı savaşın mübah olacağı bildirildi. Ne var ki İslam nazarında savaşın son çare bulunduğu, fitnenin durdurulması için bu kapının açılmasında zaruret olduğu, savaşmak isteyen inkarcılara karşı Allah yolunda onun dinini yüceltmek için savaşmanın fitneyi durdurma bakımından kaçınılmaz sayıldığı belirtildi. Ancak aşırı gidilmemesi, haksızlık ve zulümde bulunulmaması tembih edildi. Böylece İslam'ın savaş nedeni ve ölçüsü belirlenmiş oldu. Sonraki kaydımızda yüz doksanıncı ayet-i kerimeden devam edeceğiz inşallah. Dua eder, dua beklerim. Selamun Aleyküm.